Otogara yaklaştık. Otogarımıza da girelim arkadaşlar, kopa kopa. Geç abi geç. Geç hacı abi.
Yavaş gel lan, ne yapıyorsun oğlum?
Ya abi geç, bayram bayram sıkıntı olmasın. Geç buyur, yol senindir baba.
Oğlum sen manyak mısın? Ben buradan nasıl geçeyim? Az geri al hadi, işimiz gücümüz var be.
Ya geç abim geç be geç. Ne dert ettin be abim.
Geç geç. Bunlar da ehliyeti kasaptan mı alıyorlar?
Geç abim.
Az daha geç geri geç.
Hadi söyleme söyleme hadi abi.
Allah Allah.
Hadi abi.
Ulan bayram günü uğraştığımız şeylere bak be.
Allah yolunu açık etsin abi. Tokatlı abim. Yavaş abi yavaş, ey maşallah. Tokatlı abim sinirlenmiş. Kalkıyor kalkıyor kalkıyor. İstanbul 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 son biletler.
Kalkıyor kalkıyor kalkıyor.
Balı İstanbul, Düzce, Tekirdağ, İstanbul, Balı, Erman, İksar, Niğde, Antalya, Nijerya, Afganistan, Avusturya, Almanya, Belge, Zürih.
Erman, Niksar, Amasya, Taşova, Oha, bunlar nereye götürüyor?
Uzaya bile götürürüz be abicim.
Hadi Diyarbakırlı, saatimiz kaldı, ben gidiyorum.
Ben de kalkacağım be abi, ben de kalkacağım. Az daha yolcu alalım.
Hadi devam et o zaman.
Hadi İstanbul, İstanbul, İstanbul.
Hadi az daha diyor ya vallahi.
Abi devam abi, kalkıyor abi, kalkıyor abi. Nerede ineceksiniz hanımefendi? Bostancı. Bostancı yazayım hanımefendi. Ulan arkadan da öttüler. Çıkacağız be, çıkacağız. Ne doluydu? Bilet de öyle yazıyordu. Birini almadık. Beklesek mi az ya? Şurada azıcık bekleyelim arkadaşlar. Belki gelir. Şuraya çekeyim de az bekleyeyim. Yolcuyu almadan gidilir mi ya? Oy oy, otogar zor kardeşim zor.
Yarabbim ya Resulallah.
Yolcuyu beklerken bir de kek yiyeyim ben.
Ya hayırdır birader? Oo!
Ne oldu kardeşim, ne oluyor?
Süremiyorsan çık ben süreyim ya.
Yolcu bekliyorum amına koyayım. Devam et.
Ya ben buradan nasıl geçeceğim birader?
Oradan geçemiyorsan niye koltuğa oturuyorsun? Devam et.
Allah'ım yarabbim, geçiyor mu dönüyor mu?
Ve oğlum geç şuraya.
Sen Allah yarabbim.
Hayır amına koyayım. Çık. Ya gidemiyor mu lan, gidemiyor mu? Oo, bir de bize artistlik yapıyoruz. Şöyle önüne de geçelim. Siz daha dünkü bebesiniz. Sizin geçtiğiniz yollarda benim ayak izlerim var. Hadi ona. Öz Diyarbakır Turizm'in değerli yolcuları, aracımıza hoş geldiniz. Yolculuğumuz 3 saat sürecek olup araç içindeki Wi-Fi şifremiz Öz Diyarbakır 123'tür. Muavinimiz olmadığı için ikramlarınızı ben dağıtacağım. Araç içinde değerli eşyalarınızı unutmayınız. Çalarız. Hayırlı yolculuklar dilerim. Tokat seyahatini koyun. Allah! Hadi! Allah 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 Allah! Tokat gelemiyor mu Tokat? Ben onların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım. O da geliyor, ey maşallah. Değerli yolcularımız, ikram saatimiz başlamıştır. Böyle ikramları ben atacağım, siz tutacaksınız. Hop şöyle 2 numaraya bir kek. Hop şöyle 3 numaraya bir kek daha. 4 numaraya da bir kek. O ne lan, çocuk ağlamaya başladı. Kafasına attık galiba. Kusura bakmayın. Ay çocuğun kafasına geldi. Ablacığım kusura bakma yani. Yeğenim 8 numaraya bir döner gönder. Dayı ne döneri? Restoran mı burası? Kek var işte, yiyorsan ye. Atayım mı dayı kafana? At yeğenim at. Atıyorum dayı, ölme. At at. Attım. Ananı sikeyim. Dayı galiba öldü. Neyse ikramlarımızı dağıttık. Tokat seyahatin arkasındayız. Hadi Tokat, hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Birader o yavaş yavaş öleceksin ha.
Ne bağırıyor lan o bana? Gel bir gel buraya gel gel. Ne diyorsun lan, ne diyorsun?
Hayırdır be abi, bir önümüze kırıyorsun şey yapıyorsun. Hayır sen kime şekil yapıyorsun abi?
Ne anlatıyorsun be abi sen, bak iner vallahi indiririm seni ha.
Ya boş yapma adam akıllı otobüsünü sürüyorsun Ya kimsen kimsin kardeşim düzgün bak bak.
Hadi biz Diyarbakırlıyık ha. Hadi Diyarbakırlıyık hadi. Hadi.
Vallahi önümüze kırıp bak.
Senden mi öğreneceğiz kullanmayı? Hadi git orada oyna hadi abi.
Kime şekil
Koduma bak ya. Gelmiş bana şoförlüğü öğretiyor.